Birçok konuda ve alanda kendimize hedefler koyup başarmak isteriz. Bu hedefleri kendi yaşam planımız için mi istedik? Toplum içerisinde bir etikete, ünvana sahip olmak için mi? Ya da ailemiz mutlu olsun diye onların istedikleri bir hedefi mi sahiplendik? Bu soruların cevaplarını bilerek o hedefi koymamız gerekiyor. Eğer cevabımız hedefi öyle veya böyle bir şekilde kendi öz irademiz ile koymuş isek burada herhangi bir sorun yoktur. Bu koyduğumuz hedef yolunda çalışıp, emek harcayıp uğraştığımız müddetçe iç benliğimiz başaracağımızı zaten hisseder. Ve burada bir korku oluşmaz. Çünkü başarı göreceli bir kavramdır. Ve hayatımızda yaptığımız birçok başarısız denemeler, aldığımız sonuçlar bizi başarıya götürür. Öz irademiz ile koyduğumuz bu hedefler içerisinde yol aldığımız zaman iç benliğimiz zaten bunu bilir. Ancak toplum içerisinde bir etikete, bir ünvana sahip olmak ya da ailemizin bize sunduğu, koyduğu, dayattığı o hedefi yakalamak, o hedefe sahip olmak ve başarmak için, evet başarmak için aldığımız yolda hep korkuyu hissederiz. Çünkü burada bir beklenti ve istek vardır. İstek egodan gelir. Toplum içerisinde iyi bir statüye sahip olmak, iyi bir yere konmak ve ailenin oluşturduğu bir beklenti. Toplum içerisindeki bu yere sahip olamazsam, ailemin beklentisini karşılayamazsam, yani sevilmezsem, Değer verilmezsem, değerli görülmezsem, kendimi değerli hissetmezsem, duyguları bu hedeflediğimiz yolda sürekli hortlar, sürekli kafamızı karıştırır ve bizi sürekli rahatsız eder. Bunun sonucunda da başarısızlık korkusu oluşur. Bu terapideki amacımız bilinçli ya da bilinçsiz olarak bize hizmet etmeyen aldığımız hedeflerin sonucundaki başarısızlık korkusunu çözmek, şifalandırmaktır. Bu açıdan bu terapiyi yaptıktan sonra yetersizlik, değersizlik, sevgisizlik ve özgüvensizlik konuları üzerine çalışmanızı, kanalımda var olan terapileri de yapmanızı tavsiye ediyorum.